Girdi.
14. ay. Hoş geldin. Milyoner 10 TL. Abi Revanche'yi gördün mü? Revanş'ı gördün mü demiş.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır. A. Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son kararım.
Ali Baba.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
O heyecandan oldu sanırım.
Hakan sen ne yaptın?
Yani yoksa
Lambadan cin çıkar ve
Arkada Elvin var lan. <laughs> Arkada Elvin var oğlum.
dile benden ne dilersen.
Hakan'ın katıldığını biliyordum.
çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım.
Kanka
Galiba.
Bilemedim.
be.
Sağlık olsun.
Vallahi adam.
Teşekkür ederim.
Seni uğurluyoruz Hakan.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ulan Hakan'ı katmana mı alsak, ne yapsak? İlk sorudan mı?
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır. A. Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam
Gölgelerin gücü adına o şey He-Man neydi lan? Gölgelerin gücü adına. Bak ben de amına koyayım onu hatırlayamadım ha. Z mi? He-Man değil mi? Z <laughs> diyorlar. Açıl susam açıl.
açıl.
Ali Baba ve Kırk Haramiler. Açıl susam açıl falan. Eski Türk filmleri bile var.
C. Ayna
Ayna ayna söyle bana, o güzel bir tane de şey. O yatıyordu, o bir tane şey var. Malefis. Değişik bir şey var. O biliyorum ama yani. Biliyorum ama. O bir tane uyuyakalmış da uyandır kalk oğlum diyor. Sınava yetişeceksin diyor. Oğlum diyor sınav diyor. Şey mi oldu diyor. <laughs> Kalk diyor, ÖSYM'yi kaçırdın diyordu. Uyanamıyor, öpücük lazımmış. <clears throat>
ayna söyle bana.
Pamuk Prenses Nazif, aynen aynen doğru.
D.
<laughs>
Dile benden ne
Ama bak Alaaddin lan orayı şey yapmış ya. Oraya harbiden heyecandan olmuş. Yoksa bilir oğlum ya. Malefiz oğlum. Malefiz'i bilmiyorsunuz mu? Kötü karakter var ya. Mesela aslında kötü mü diye filmini yaptılar mesela. Hani aslında kötü müydü yoksa kimse onu anlamıyor muydu mesela? Aslında Disney'deki kötü karakterler kötü olarak bir karakter mi? Yoksa zamanında bir şeyler olmuş da öyle mi yapmalar lazımmış falan diye. Bilmiyorum yani. Kemal Milf niye yazdın ya çete?
Kazık soru mu bu? Ya aslında değil. Yani bizim şeyin bilir ama adam dediğim gibi heyecan olmuştur oğlum. Hakan yoksa bilir, bilir öyle şeyleri. Hakan Bey heyecanla yenik düşüyor. Kim milyon olmak ister? 880. Bunun gerisi var mı ya? Bir izleyelim, var mı o? İlk soru neydi? Muhabbet falan böyle bir. Bu bölüm var mı direkt? Oraya izlesek diye. Merak ettim ha. Ne gerisi zaten bir dakika sürmüş. Oğlum siz adamla niye... <laughs> Adamla niye dalga geçiyorsunuz oğlum? Allah Allah. Kanka merak ettiğim şey yani. Heh. Baba bir dakika. Oğlum Elvin bile 5 dakikada izlemiş lan. Ben bu yayında var ya. Bak Jurox buraya katılacaktı. 10 saniyede elinecekti. Ben yemin ediyorum yine de onu bir 40 dakikaya yayardım yani. Kaan. Vallahi bir IRL çalışmamız lazım kanks. Bunun bir şeyi çıksın da izleyelim ya, merak ettim. 4 ay izler gülerdik. Harbi ne 20 dakikası harbiden. ATV Twitter'a mı bakayım? Neyi paylaştı ki? Şey yazmış değil mi? Ha. <laughs> Hakan Bey heyecanla yenik düşüyor. <laughs> İnanılmaz ya. Ama güzel bir an olmuş lan. Allah tatlı bir ana. E ne aldı? İki soru bilince 1000 lira mı alıyor? Ne alıyor?
Hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal
Ben de. Çok heyecandan oldu sanırım.
Kaan'a baksana oğlum.
galiba.
Bilemedim.
Sağlık olsun.
Teşekkür ederim.
Seni uğurluyoruz Hakan.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
İki soru da alamıyor mu? Öyle mi? He amına koyayım 100K alıyor direkt. Oğlum kim milyoner olmak ister değil mi bu? 15 soru yok mu? Ne zaman o zaman bu adamlar 1 milyon alıyor ya? 5. soruda direkt 100 bine mi atıyor anlamadım ki. Kaçta alıyor para? İlk parayı kaçta alıyor? Vergi mi? Ulan bu sıfırla geldiyse şimdi vergisini öderse adam. Üçüncü soruda mı alıyor? Barajı aşman lazım. Ha. 3-5 gibi bir şey. Bilmiyorum ya. Sanki ben katılsam şey yaparım. <laughs> Dur lan şimdi tüm. Zaten olduğunca günlük Twitch'te bir rezil oluyoruz. Bir de Türkiye'ye rezil olmayalım.